İyi dinliyor musun? on iki aydan fazla beri buradasın. Değil mi?
on iki ay mı?
Bir senedir buradasın.
Yo, tam hesapladım.
Senle e, Melek de ya boş ya bir seneden fazla buradasınız.
Tam hesapladım. üç ay iki gün olmuş.
Yani bir evlenemediniz
Sen
Üç ay mı?
gittiniz.
neredesin?
Bir nişan mişan takamadınız.
Sen neredesin? Ha?
Bak nişanlandı, oturuyor adam.
Bir nişan mişan yapamadınız.
Önce senin nişanın bir bozulsun.
Bir seneden fazla. Yok bak.
Ben senin nişanın bozulmasını bekliyorum.
Bak bak biz üç ayda taçlandırdık.
Ya belki benim de aklımda İpek var. Belki ben de seni bekliyorum. Hadi bakalım. Dur kız
Ya sen
Aa, dur Melek bir dakika dur, kızma dur Melek.
gel, şaka yapıyorum.
Melek'e yine kızdırdın ya Yusuf.
işte işte sen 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 hayır bir şey söyleyeyim.
Bir saniye, sen oradan laf atıyorsun, diyorsun ki bir sene.
Sen işte bak her şeyini ortaya koyuyorsun.
He.
Bak böyle koltuk, koltukta terk edilirsin.
Dikkatli konuşun.
Yok yok yok. Sen bir senedir ne de ben üç ay iki gün burada. Sen ne demek istiyorsun? Ben başka kanaldan başka kanaldan da geldim.
E biz yo yo bir sene ya bir senedir buradasın.
Ya ne demek istiyorsun?
Yani o kaç sefer o koltuğa oturdun Yusuf?
Ya arkadaşım senin hesabın yok mu? Nevin olmuş olsa da şimdi sana ne derdi biliyor musun?
Yusuf o o koltuk
Hesabın yok mu? Bir sene olmaz burada.
sen benden sen benden matematiği acaba yarış edebilir misin benden? Benden bilgi yarışmasına girebilir misin?
Yok, ben cahilim.
Mümkün değil, ezilirsin.
Ben cahilim.
Bir soru sorursam o koltukta çakılırsın.
Canım benim. Ben
O koltuğa otuz sefer oturdun kalktın boş. O koltuk kirlendi bak artık yeter.
şimdi sen bana açık ve söz söyle. Sen ne demek istiyorsun?
Ayakkabılarını boyadın mı sen?
Ne?
Sana dün dedim ayakkabılarını boya.
Peki dur ya, dur bir şey söyleyeceğim. Ya Yusuf şu meleğin şu duygusal, bak duygulandım dedin.
Ben onu e, ne diyorsun caiz şey olarak konuştum. Dedim ki sorudan karşısında dedim ki belki ben de İpek'e, belki Bahar'a, belki Songül'e.
Ya Melek'ten başka her şeyle ilgilisin ya.
Ya belki benim gönlümde bir şeyler vardır.
Melek'ten başka herkese laf.
İpek'le asla olmaz. Öyle bir şey yok.
Onu demiyorum ben.
Ne olur?
Ya bir kız şarkıyla geldi, bir ilgilenmedin, bir sohbet etmedin.
İlgilendiriyorlar mı? Konuşuyorlar mı? Bir laf konuşuyorlar. İşte ha burada kız ne yapayım gittiyse?
E sen de yapıyorsun hepsini de ondan. Çağır da bunu.
Ağlama koltuğuna gitmiş oturmuş. Ağlama koltuğuna.
Gel de gel de. Ya da git al, sana gidip almak yakışır.
<laughs> Ya
İzah et. Mesela dedim de. Mesela demek istedim de.
ben dedim mesela
Mesela.
Yo mesela demedim. Kızı git al yakışır, ayıp. Sen kibar bir adamsın.
Meselayı demedin tabii de.
aha ben nereden nereye geliyorum ya?
Tabii nereden nereye diye bir şey yok. Git al. Bak sen benim çocuklarıma laf söylüyorsun. Oğuz'a ben git anneciğim al gel diyorum. Gidiyor alıyor geliyor.
Yok, onlarınki sürmeyecek. Onları e, sizinki asla sürmeyecek. Ben onu söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim.
Kiminki?
E, İpek var ya yüksüğü bırakıp çekip gidecek. Ama siz bunu idare ediyorsunuz şu an ama nereye kadar? Ben burada asla inanmıyorum
Tamam bizimkisi
E, idare
nikah
tutmasın.
ediyoruz.
olacağına.
Niye?
Neyi
Tamam bizimkisi
Ya sen
idare ediyorlar ya?
tutmasın. Sen Meleğin elinden tut, yeter o bizim için. Hadi.
Akşam nereye gidiyoruz?
meleğin elinden tut. Ya sen meleğin elinden tut koy biz gel.
Sultanahmet'e gidiyoruz hadi.
Ama ben bir kusur istemedim ki. Ben burada normal yorum. Bir hanımefendi önce bir dinler. Önce bir anlayışla davranır.
Yusuf bence çok yanlış yapıyorsun.
Acaba cümlenin sonu nereye gidiyor? Öyle tepkiler de yapılmaz. Ben hayır, buradaki herkes o aynı tepki yapıyor.
Hayır Yusuf.
Ben öyle yokum.
Yusuf sen çok yanlış yapıyorsun Meleği. Onun yanlış bir hareketi yok.
Ama ben bir şey daha söyleyeceğim.
Bir saniye.
Bir şey daha söyleyeceğim. Çok bir şey dikkatimi çekti. Ee, yemin ediyorum. Bak benim hislerim hiçbir zaman yanılmaz. Ömür'ün aklı hala da Özlem'dedir. Bak yemin ediyorum.
Bunu söylemen iyi oldu. Bunu söylemen iyi oldu şu an.
Evet. De, devamlı bakıyor. Devamlı bakıyor.
Bakıyor değil mi?
Evet evet.
Aa, nereye baksın?
Devamlı bakıyor. Yani bunlar da artık daha artık daha nişanlansınlar.
Bana bak, adam sağına dönüp Semih'le burun buruna geleceğine hiç değilse yanında bir prenses oturuyor.
Yakına geldi artık.
Ona baksın, işi açılsın adamın.
Ben şimdi orada.